Peygamberimiz ne tatlı insan ya. Nasıl sabırlı. O kadar zor ki hayata baktım da ya. Yani yaşanacak gibi bir ortam değil. Cehennem gibi ya. Hukuk yok, kanun yok. Öküz gibi cahil adamlar var, müşrikler falan. Taif'te maymun gibi adamlar. Hoplaya zıplaya. Yani. Çok kibar ve saygılı, çok tahammüllü bir insan. Çok nezih bir insan. Yaşaması zaten peygamber olduğunun en büyük delili.
Evet.
Peygamber olmasa çok, çok daha şehit ederlerdi.
Evet.
Değil mi? Yani o savaştan özellikle sağ salim çıkması en büyük mucizesi. Fakat peygamberimizin öyle o tarz, yani diğer peygamberlerde olan tarzda mucizesi yok. Kur'an'dır peygamberimizin mucizesi. Var harikalar da yani uyduruyorlar ya peygamberimizi daha yüceltmek için falan, işte avucundan sular fışkırdı diyor falan. Çok ayıp yapıyorlar. Dinsizliğe insanları sürüklüyor. Avuçtan su fışkırır mı ya? Olacak iş mi şu yani? Bütün herkes diyor, binlerce kişi vardı diyor. Herkes abdest aldı, yıkandı diyor. Elini tuttu diyor. Avucundan su fışkırdı diyor. Yani çok ayıp yapıyorlar. Yani bilmiyorum, dostluk için mi yapıyor, iyi niyetle mi yapıyor, kötü niyetle mi yapıyor? Anlamıyorum. Harikaları var peygamber, mucizeleri var. Ama o peygamber diğer peygamberler gibi değil. Mesela bazı peygamberler o tarz mucize olmuyor. Mesela birçok var ama Harun'da yok mesela.
Evet.
Ama Musa'da var. Mesela Yahya'da yok. Ama İsa'da var.
Hazreti Yunus'ta.
Yunus'ta da yok. Atıyorlar o şey yok. Kayanın içinde deve vardı Salih Aleyhisselam. Kayayı bir kırdı diyor. Kayanın içini açınca içinden deve çıktı diyor. Süper atış yani. Kayanın içinde devenin ne işi var ya? Şu dağlardaki kayalar var ya, bilmiyorum. Kayayı kırmışlar balyozdan. Bir de bakmışlar içinden bir deve çıkmış. Hayvan öldürür içinde, kayanın içinde hayvan yaşar mı ya? Ya adet olağa menafi ve aklın ihtiyarı alır. Dürüst olsunlar, öyle bir şey yok. Ha bir deve var, doğru. Allah'ın devesine dokunmuyor ama kayanın içinde çıktı demiyor ki Kur'an. Nereden çıkarıyorsun kayayı mayayı yani? Ondan iyilik yaptığını zannediyor. O peygambere iyilik yaptığını zannediyor. Ya peygamberi reddettiriyorsun sen. Adamları imandan çıkarıyorsun. Fitneleri, bak peygamberimiz diyor ki fitneleri önlemenin kendisine zor gelmeyeceği. Yani fitneyi rahatça önlüyor. Ve öldürülmenin de, yani öldürülme tehdidinin de onu vazgeçiremeyeceği, Ehli beytime mensup İmam Mehdi dünyaya sahip olmadan günler ve geceler bitmeyecektir. Demek ki öldürme tehdidi hep olacak Mehdi'de. O da onun alametlerinden bir tanesi.